Start hakemlerinde. Start verildi ve açık A3 mücadele İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu başladı. Çıkıştan sonra 2 numaralı Doğa Kanunu koşuyu süratlendirdi. Doldurup öne geldi. Farkı da 4-5 boya kadar taşıdı. Safkanlar 1600'e doğru koşuyorlar. Yaklaşık 4-5 boy kadar geride ikincilikte 5 numaralı Uğur Bey var. Uğur Bey'in hemen dışında üçüncülüğe hamle yapan 4 numaralı Yamanlar Bey oldu. 1,5 boy kadar geride iç kulvara yakın 1 numaralı Distinct Shining, hemen dışında 3 numaralı Mr. Görkem sırasıyla 1400 geçirmek üzere. 2 numaralı Doğa Kanunu kaçıyor. Fark yine 3-4 boy kadar. İç kulvara yakın 5 numaralı Uğur Bey ve dışındaki 4 numaralı Yamanlar Bey 2 ve 3 olarak takiptiler. Onların 2 boy kadar gerisinde bir başka ikili var. İç kulvara yakın 1 numaralı Disney Shining ve dışındaki 3 numaralı Mr. Görkem. 1000 geçilmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda 2 numaralı Doğa Kanunu koşunun tempo veren ismi, viraja doğru lider. Fark 2,5 boy kadar. İçeriden tekrar ikinciliğe yürüdü 5 numaralı Uğur Bey. Dışında 800 geçilmek üzereyken üçüncülükte 4 numaralı Yamanlar Bey'i, 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 1 numaralı Disney Shining, hemen dışında 3 numaralı Mr. Görkem sırasıyla düzlüğe doğru yaklaşıyoruz. Farklar biraz azalmış olsa da 2 numaralı Doğa Kanunu açık A3 mücadele İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda düzlüğe rakipten önce gelmeyi başardı. İç kulvarda ikincilikte 5 numaralı Uğur Bey var. Hemen dışında 4 numaralı Yamanlar Bey'i, 2 boy kadar geride içeride 1 numaralı Disney Shining, dışında 3 numaralı Mr. Görkem sırasıyla düzlükteyiz. 400 geçilmek üzere 2 numaralı Doğa Kanunu koşunun lideri, bariyere yakın. Geriden şimdi 5 numaralı Uğur Bey ikinciliğe hamle yaptı. Hemen dışında 4 numaralı Yamanlar Bey pozisyon alıyor. Geriden 1 numaralı Disney Shining'in, en dış kulvarda 3 numaralı Mr. Görkem'in ataklarıyla son 300 geçiliyor. Farklar hızla erimeye başladı. Pistin ortasından 4 numaralı Yamanlar Bey geldi. Onun dışına çıkan 1 numaralı Disney Shining oldu. İçeride 2 numaralı Doğa Kanunu var. Önde buluşan bu 3 isim son 100 metreyi yakın aralarla geçiyorlar. Doğa Kanunu direniyor. Dışarıdan 4 numaralı Yamanlar Bey gelse 2 numaralı Doğa Kanunu koşuyu kazanıyor. 4 numaralı Yamanlar Bey ikinci, 1 numaralı Disney Shining üçüncü, 5 numaralı Uğur Bey dördüncü, 3 numaralı Mr. Görkem koşudan 5. olarak ayrıldı. 2 numaralı Doğa Kanunu 8. koşu açık A3 mücadele İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu Mehmet Kaya ile kazandı.